Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Gümüşdamla. Bugün size AMD RyZEN 1700 işlemcili güzel bir sistem toplayacağız. Eski sistemimiz DDR2 bir sistemdi. 4 çekirdekli Intel Xeon X 5460'tı. Şimdi 8 çekirdekli 16 iş parçacıklı bir işlemciyle bunu değiştireceğiz. GeForce GTX 1060 ekran kartını ve Corsair'in 16 GB RAM'lerini kullanacağız arkadaşlar. Elimizde Asus'un Prime B350M-A anakartı var. Güzel bir anakart. Onunla beraber RyZEN 1700 serisi işlemcimizi takacağız. Kasamızda da bir önceki sistemden kalma Thermaltake'in 750 Watt 80 Plus bir power supply. Aynı zamanda 2 adet normal HDD olmak üzere biri 500 GB, diğeri 640 GB ve bir tane de 120 GB'lık SSD'miz mevcut. Bunların hepsini bir takacağız. Beraber bir toplayacağız. Bakalım ortaya ne çıkacak. Hepimiz göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ilk başta işlemciyi monte ederek başlamak istiyorum. Bir dipnot söylemek istiyorum arkadaşlar. Daha önceden sistemle beraber gelen power supply ve hard diskler haricinde yeni aldığım sistem toplamda bana 3800 liraya mal oldu. Yani yeni sistem derken AMD RyZEN 1700, GeForce GTX 1060, ASUS anakart ve RAM'ler toplamda bana 3800 liraya geldi arkadaşlar. Siz de muhtemelen böyle bir fiyata temin edebilirsiniz. İşlemciyi çıkartıyorum. Altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Lütfen çok dikkatli olun. Çünkü burada bacaklar var ve bu bacaklar kırılırsa, bu pinler kırılırsa bunun geri dönüşü yok. Kibarca alıyoruz şöyle. Anakartımızın üstünde köşede bir üçgen işareti var. Diğer tarafı gösteriyor ve işlemcimizin üstünde de bir, şöyle gösterirsem bir üçgen işareti var. Görülebiliyor mu, fark ediliyor mu bilmiyorum. Tam şu noktada ışığı kapatırsak muhtemelen görünür. Evet, gördüğünüz üzere bir üçgen var. O üçgeni anakartımızın üstünde bulunan üçgenle kısaca denk getireceğiz. İşlem bu kadar basit ama gayet kibar olacağız. Önce şu kızağımızı bir açalım. Kızağımızı açtıktan sonra küçük hareketlerle işlemcimizi yerine oturtacağız arkadaşlar. Tam üstüne gelince bırakacağız. Gördüğünüz gibi kalıp gibi oturdu yerine. Daha sonra yan taraftan pimimizi aşağı çekerek yerine işlemcimizi oturtuyoruz arkadaşlar.
Görüldüğü üzere işlemcimizi yerine oturttuk. Şimdi Wraith soğutucumuzu işlemcimizin üstüne oturtmaya çalışacağız. Basit bir işlem olduğunu düşünüyorum. Zaten her şey ortada. Şurada gördüğünüz iki plastik parçayı söküyoruz arkadaşlar. İsterseniz beraber bir sökelim. Büyükçe bir yıldız başlık bulduk mu? Olur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir deneme yapalım. Yes, tuttu. Birinci kızağı çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ilk vida çıkıyor. Bayağı bir uzunmuş. Küçük bir şey zannettim ama hala da gelmeye devam ediyor. Evet, birinciyi söktük arkadaşlar. İkinci vidamızı söküyoruz. Bayağı bir sıkı olmuş. Evet arkadaşlar, ikinci vidamızı da söküp yana koyduk. Gördüğünüz gibi buradaki plastik parça kendini bıraktı. Şimdi aynısını diğer tarafa da uyguluyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz bu kartonun üstüne anakartı neden koydunuz? Anakartın altında bulunan lehim yerleri zarar görmesin diye arkadaşlar. Sert bir zemine koymak istemedim. Evet, üçüncü vidamızı da şu an açıyoruz. Açtık. Dördüncü son vidamızı da açıyoruz. Üstüne bastırmadan kuvvet uygulamaya çalışın arkadaşlar. Dediğim gibi olabildiğince, elinizden geldiğince anakarta zarar vermeyin. Ne de olsa bunu yıllarca kullanacaksınız. Arkadaşlar soğutucumuzun altında gördüğünüz gibi bir termal macun mevcut. Bu yüzden ben işlemciye tekrardan bir macun uygulamayacağım. Yani olduğu gibi üstüne oturtacağım. Plastik parçamızı da çıkartıyoruz. İkinci plastik parçamızı da yan tarafa koyuyoruz. Daha sonra işlemcimizi zaten gördüğünüz gibi bir tarafı daha uzun, diğer tarafı daha kısa. Bir tarafı daha uzun, diğer tarafı daha kısa. Oturacağı yer belli. Şu şekilde üstüne gelecek şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıp gibi oturdu açıkçası. Üstüne oturduktan sonra vidalarını yavaşça sıkmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar biliyorsunuz bunları bir tarafından yüklenmek yerine köşelerden yavaş yavaş küçük hamlelerle, küçük küçük sıkmalarla ilerlemek daha mantıklı. Çünkü bir taraf hani daha çok baskı uygulayabiliyor. Onun için olabildiğince yavaş yavaş her taraftan sıkacak şekilde ilk adımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Evet. Gittikçe gidiyor arkadaşlar. Lakin sanırım bu tarafı biraz fazla sıktık. Bakın kendim söylerken bile diğer tarafın biraz oturması zor oldu. Onun için burayı tekrardan açıyorum. Diğer tarafta otursun diye arkadaşlar. Evet, oraya atınca buraya tekrardan denk geldi. Şöyle hafif bastıralım arkadaşlar. Evet, biraz oradan sıkalım. Biraz buradan. Biraz buradan. Biraz da buradan sıkalım arkadaşlar. Belli bir yerden sonra zaten tıkanacağı için kendimizi çok yormaya gerek yok arkadaşlar. Olabildiğince ama farklı farklı köşelerden sıkarsak bizim yararımıza olur. Çünkü ne de olsa bu aletler narin oluyor biraz. O kadar para veriyoruz. Kendi malımızdan olmayalım. Evet arkadaşlar, bakın sıkı bir noktaya geldi ve orada kaldı. Yani evet, bu da aynı şekil. Diğer tarafa bakalım. Burada sıktı. Ve aynı şekil burada oturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen oturmuş bulunuyor. Herhangi bir eğilme vesaire mevcut değil. İşlemcimizin üstüne fanımız çok güzel bir şekilde oturdu. Şimdi sırada RAM'lerimiz var. RAM'leri takmadan önce son bir kez daha kontrol edelim. Atladığımız vesaire var mı diye. Evet arkadaşlar.
Şimdi sırada RAM'lerimiz var arkadaşlar. RAM'lerimizi takacağız. Ondan sonra sırayla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fanımızı yerine oturttuk. Şimdi hemen RAM'lerimizi takacağız. RAM'lerimizi de anakartımızın verdiği talimata göre takacağız arkadaşlar. Anakartımızda aynen şöyle bir açıklama diyor arkadaşlar. Eğer diyor iki tane RAM takacaksanız diyor A2 ve B2 slotlarına takın ki diyor dual olarak çalışsın RAM'leriniz diyor. Biz de o şekilde RAM'lerimizi monte edeceğiz. Evet, RAM'lerimizi şöyle alalım. RAM'lerimizi bulunduğu yerden çıkartalım. Evet. A2 B2 slotlarımızı kontrol edelim ve bulundukları yerlere RAM'lerimizi takalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada tam şu noktada A1, A2, B1 ve B2 yazıyor arkadaşlar. Yani üstten aşağı doğru gidersek A2 ve B2 gri tonda olan soketler oluyor arkadaşlar. Birinci RAM'imizi elimize alıyoruz arkadaşlar. RAM'in orta tarafında bulunan çentiği soketlerin girdiği noktadaki bulunan çentiğe denk getiriyoruz arkadaşlar. Lütfen üstüne kuvvet ya da baskı uygulamadan önce tam bir kontrol gerçekleştirin ki herhangi bir sıkıntı oluşmasın. Evet arkadaşlar, şunu açıyoruz. Bunu açıyoruz ve RAM'imizi yerine kibarca küçük baskılar uygulayarak oturtturuyoruz arkadaşlar. Yan taraftan da kilitliyoruz arkadaşlar. Sesi duydunuz, bir çıt sesi geldi. Bu demek oluyor ki RAM'imiz yerine oturdu. Aynı şekilde ikinci RAM'imizi de alıyoruz arkadaşlar. B2 soketine denk gelecek şekilde oturtuyoruz. Küçük hamlelerle, küçük hareketlerle gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Geldi, yerine oturdu. Alttan biraz destekle RAM'i yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Yan taraftan çıt çıtımızla basıyoruz ve çat sesini duyduktan sonra oturduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yerine tamamen sapasağlam bir şekilde RAM'lerimizi de oturtturduk. Şimdi sırada arkadaşlar anakartımızı kasamıza monte edeceğiz. Ondan sonra da ekran kartımızı bağlayıp anakartımızı da taktıktan sonra çalıştırma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, anakartımızı kasaya monte etmeden önce küçük bir ayrıntıya dikkat çekmek istedim.
Fanlarımızın üstünde iki tane soket girişi bulunuyor. Birisi 4 pin fanımızı çalıştırmak için kullanılan soket. Onu da CPU fan 1'e takıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere CPU fan bu girişi bulunuyor. Oraya takıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstererek takayım. Taktık. Bunu taktıktan sonra daha önce de söylediğim gibi fanımızın üstünde LED aydınlatma sistemi bulunuyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz küçük bir plastik parçası var. Şöyle yakından göstereyim. Şuradaki plastik parçasını tutarak çekiyoruz arkadaşlar. Orada bir soket yeri açılıyor. O açılan soket yerine kutusunun içinden çıkan şu kabloyu monte ediyoruz arkadaşlar. Bir ucu tam oraya denk geliyor. Zaten şöyle taktığınız zaman olacaktır. Şöyle bir bakalım. Evet, yan taraftaki çıt çıtlar aşağıya bakıyor. Demek ki bu şekil girecek. Evet arkadaşlar, şöyle girdiğine de emin olalım. Yan taraflardan hafif küçük bastıralım. Evet arkadaşlar, diğer ucunu da anakartımızın üstünde bulunan aydınlatma, yani LED aydınlatma soketi bulunan yere bağlıyoruz. Zaten anakartın üstünde RGB girişi diye yazıyor. Soketi tam o noktaya denk getirip oturtuyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle, evet, göstereyim bir yandan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oturdu. Bu kablo karmaşasını nasıl önleriz? Ya şöyle dolandırırız ya da farklı bir çaresine bakacağız artık. Bakalım. Aslında bu biraz daha kısa olsaymış iyi olurmuş. Neden bu kadar uzun yapmışlar bilmiyorum. Ya da bunu kendimiz sarabiliriz. Yanında gelen plastiğiyle beraber. Şöyle sarıp aslında bakalım. Sanırım şöyle olur. Neyse. Anakartımızı bir monte edelim. Ondan sonra düşünürüz onu. Evet arkadaşlar. Kasamızı yerine oturtturduk. Anakartımızın arka kapağını da yerine oturtturduk. Ekran kartımız büyük geleceğinden dolayı kasamızın şurasında bulunan küçük bir aparat vardı. Onu kestim. Elimizdeki mevcut kasayı kullanmak istiyorum. Gayet güzel ve kullanışlı bir kasa. ZALMAN Z9 Plus. Şimdi dilerseniz anakartımızı monte edelim. Anakartımızı yerine hafifçe oturtuyoruz. Yavaşça. Arka girişlerini denk getirmeye çalışıyoruz. Zaten denk geldi mi kendisi oturacaktır.
Evet, şu an olduğu gibi şu an denk geldi ve yerine oturdu. Şimdi vidalarımızı takacağız arkadaşlar. Hemen şuradan kontrol kalemimizi alalım. Duralım. Evet arkadaşlar, ilk vidamızı taktık. Diğer vidalarımızı da takıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle küçük oynatmalar ile yerlerine oturtuyoruz. Bizi çok zorlamıyor. Yerlerine kolayca oturuyor arkadaşlar. Çok sıkmayın. Hani sıkılı olduğundan emin olduğunuz müddetçe daha da ileriye götürmeyin. Ne olur ne olmaz. Hani sonuçta o bölgeler daha kuvvetli, daha korumalı yapılıyor ve hani orasından akım geçmeyecek, işlem olmayacak şekilde, devreden uzak bir şekilde üretiliyor. Evet, sanırım son vidamızı takıyoruz. Son vidamız bizi zorluyor biraz. Böyle yandan destek verelim. Evet, görülen o ki bütün vidalarımızı taktık. Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki 8 pin gücümüzü yerine takalım. Daha sonra 24 pin ana girişimizi bağlayalım soketine. Sokette bir terslik mi var diye bakıyorum da nedense oturmadı yerine. Okey, şu an yerine oturttuk. Daha sonra ekran kartımızı yerine oturtacağız. Ama öncesinde SSD'mizin girişini yapalım.
Şöyle SATA girişimizi bağlayalım. SSD'mizi bağladık. Ben ikinci SATA girişimi oyunlarının yüklü olduğu SATA 6 GB kablosu 2 tane var. Oyunların yüklü olduğu hard disklere bağlamayı tercih ettim. Evet, ikinciyi de oraya bağladık. Şöyle bir tane şurada hard diskimiz var. 640 GB şahsi belgelerin olduğu bir hard disk. Ve bir tane de DVD okuyucu için SATA girişimiz mevcut. Onu da yerine oturtuyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere bunlar nedir? Bunlar USB 2.0 7 pin girişleri. Pardon. Düzeltiyorum. Bunlar 9 pin girişleri. 7 pin aklınıza nerede kaldıysa. Sonra USB 2.0 9 pin girişlerini yerlerine takıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu bir. Şöyle burada iki arkadaşlar. Hemen üstüne evet, güç bağlantılarımızı yapalım. Yani güç bağlantısı derken power, reset ve hard disk LED'inin olduğu ve power LED'inin olduğu bağlantılarımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, son olarak GeForce GTX 1060 ekran kartımızı takıyoruz. Şöyle denk gelecek şekilde. Daha önce de belirttiğim gibi ekran kartını yerine oturtabilmek için kartımızı küçük bir kırma operasyonu gerçekleştirmemiz gerekti. Evet. Yerine şöyle hafif bir baskıyla oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi yerine oturdu. Vidalarını takacağız. Vidalarını hemen takalım. Birinci vidamızı taktık.
İkinci ve son vidamızı takıyoruz arkadaşlar. Sıkı olduğundan biraz emin olalım. Ama yani ekran kartımız malum bayağı bir ağır. Bunun için yerine tam oturduğundan emin olalım. 8 pin güç girişimiz, oturtalım. Hafif bir kuvvetle. Evet. Ekran kartımızı da oturtturduk arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bağlantımızı yaptık. Kasamız hazır. Gördüğünüz gibi ekran kartımızı da güzelce sığdırdık. Karşımızda ekranımız. Bakalım, önce bir elektriği verelim, ne olacak? Evet, elektriği verince içeride bir ışıklanma oldu. Şöyle ledi kapatırsak görürsünüz muhtemelen. Bakalım bir çalıştıralım, neler olacak hep beraber görelim. Evet. İçeride bir aydınlanma söz konusu. Evet. Evet, muazzam bir görüntü. Şu an ilk çalışma olduğu için muhtemelen birkaç saniye bekleyeceğiz. Evet, henüz görüntümüz gelmedi. Anakartımız muhtemelen işlemci, RAM'leri vesaireyi tanımaya çalışıyor. Evet, ilk görüntümüz geldi şu an. Evet, ASUS anakart görüntüsünü verdi. Evet. Gayet hoş. F1'e basarak setup kurulumuna geçebilirsiniz diyor. Sistemimiz çalıştı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.